Gördüğünüz gibi Ağrı Dağı heybetiyle <laughs> adamı ürkütüyor. <laughs> Ürkütüyor gerçekten ama Çelebi de bana gerçekten güven veriyor. Ve şimdi e, Iğdır'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya şuraya bakar mısınız ya? Bir motorcu ne ister? Tabii ki yol ister. Bunun ekstraları ne olur? Manzara olur, manzara. Bak Ağrı Dağı, yol, dağlar, mağlar. F dokuz yüz X R'la bu yollardayız. Gel de gazlama. Şunun arasından geçiyoruz ya. İki lafın arasına. Huu, ulan süper burası ya. Şöyle indireyim de görün ha. Ohu. Evet. Neredeyiz? Ağrı'dayız. Ağrı. Kimsenin ağrısına gitmesin. <laughs> Evet. Abi bu kadar az önce çektim, çok yakın değildi ama bu kadar yakınını beklemiyordum. Evet, Hakan abi sağ olsun beni ağırlamak istedi. Ee, yolumuzda ilerliyoruz. Bakalım Hakan abi dürüm ısmarlayacağım dedi. <laughs> Yanına gidiyoruz işte. İyi mi böyle? Hakan abi illa dürüm yiyeceğim dedi. <laughs> Göndermem yoksa dedi. O yüzden geldik buraya. Abi hayırlı işler.
Enes abi içeri gel. Burada mı yiyeceksin, sana paket mi yapayım?
Burada daha iyi ya. Hem muhabbet ederiz iki dakika ayaküstü.
Tamam. Olur. Sıkıntı yok.
Öyle bu hem kaç git olmasın ya. Şu anda Iğdır'dayız. Hakan abi benim yolumu kesti. Gel dedi, buraya kadar gelmişsin, misafirperver edeceğiz dedi.
Allah razı olsun. Baş tacısın. Hoş geldin. Enes abi gördük, misafir ettik. Elimizden bu kadar geldi. Vallahi kusura bakmasın. Bir eksimiz de olursa olsun.
Abi çok sağ ol ya. Bir merhaba dedin ya orada. O bile yetti bana. Çok sağ ol abi.
Baş tacısın abi, hoş geldin. Tekrar bekleriz.
Hoş bulduk abi.
İnşallah bir daha yolun düşer.
İnşallah abi.
Mekanımıza tekrar gelirsiniz.
İnşallah abi.
Bekleriz.
Teşekkürler abi.
Allah razı olsun.
Hakan abinin ikramını alıp yoluma devam ediyorum. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Sen bizi iyi insanlarla karşılaştır ya Rabbim. Hep duam bu yöndeydi. Rabbim duamı çevir, geri çevirme diyor. Çok sağ, sağ olsun. Ne diyeceğim bilemedim. <laughs> Muhatabım öyle büyük ki. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu açık. Şu açık. Şuraya. Hadi bakalım. Kars'a doğru gidiyoruz. Muhteşem soğuklar bizi bekliyor. Uçsuz bucaksız yollar. Gördüğünüz gibi. Ya neredeyim ben ya? <laughs> Evet. Burada duracağım. Duracağım burada. Çok kötü bir hissiyat var. Evet. Neredeyiz? Tam olarak Ermenistan sınırındayız. Gördüğünüz gibi. Yine de kırk bir plaka geçebiliyor. <laughs> Çelebi hadi yavrum. Hadi gidelim be. Oba. Oh ne koçari. Adam bisikletle gidiyor be. Helal olsun adama be. Ha, helal, helal ola. Jandarma kontrol noktasına geldik. Bakalım birkaçından teğet geçtik. Bundan geçebileceğiz mi? Selamünaleyküm. Abi kesin çay var, ondan durdurdun beni.
Ne abi?
Çay var kesin ondan durdurdun.
Çayı da içeriz ya, sıkıntı yok. Ben seni yabancı zannettim ya. Devamlı burada yabancılar geçiyor ya.
He <laughs> yok yok.
Gel otur şöyle ya,
Oturayım, çay içi. Var mı? Büyüksün abi. Yok yok, şeker meker yok.
Nereden geliyorsun abi? Nerelisin?
Abi ben Sakaryalıyım.
Sakarya mısın?
Evet, e, jandarma abiler durdurdu. Sağ olsunlar.
Engellerim seni.
Çay için durdurmuşlar. Genel arama değil. E, şimdi çay içip yoluma devam edeceğim. Eyvallah abi. Bu turda Kars'ı pas geçiyorum. Çünkü geçen sene fazlasıyla gezdim. E, oradan bu linki de oraya bırakıyorum. Kars gezisini. Şimdi Ardahan'a gidiyorum. Özel bir sebebi var. Onu da e, varış noktasında e, size paylaşacağım. E, hadi bakalım. Anasının gözü, anasının gözü. O ne be ya? İnşallah oradan geçmeyiz. Şavşat Artvin yolcusu kalmasın. Biraz soğuk bir hava bizi bekliyor. Ee, geçen sene gitmiştik. Ee, Ekim'in onuydu. Orada kar vardı. Ee, şimdi ise dağlar karlarla kaplı. Bakalım. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Güneş batmak üzere. Çekiyorum bilmiyorum ama her yer karlar kaplı. Benim gördüğüm bir şey değilmiş ki ya. Benim gördüğüm ne ki ne? Gördüğünüz gibi karla kaplı buralar. Geçen sene tam burada Selim abi, ben, Kamil abiyle beraber bir avuç kar alıyorduk. Ama bugün e, Çelebi ile <laughs> kar küreme çalışması yapıyoruz. Arkadaşlar müthiş bir manzara var ya. Şu anda tam olarak Artvin sınırındayım. Ve Şavşat'a doğru ilerliyorum. yirmi kilometre kaldı. Bu geçidi geçtikten sonra Allah nasip ederse Artvin'e varacağım. Orada konaklayacağız artık. Çelebi, üşümeye hazır mısın? Sen daha soğuğunda gördün biliyorum. Şöyle seni bir çekeyim be. Buraya indim mi Allah'ın izniyle bitmiştir bu iş.
Evet. An itibariyle Artvin'e geldim. Çok şükür kazasız belasız bir şekilde geldim. Ama acayip yoldu.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your
Bütün işlemleri yapıyoruz şu anda. <laughs> Ne kadar para var yok onları çekip e, Gürcistan'a doğru ilerleyeceğiz. Gürcistan yolunda Lari için e, nakit ihtiyacını giderdik. E, şimdi bunları e, sınırı geçersek e, Lari'ye çevireceğiz. İki ya da üç gün geçirmeyi düşünüyorum. Çelebi hazır mısın yavrum? Sana çok güveniyorum. Hadi Allah yardımcımız olsun. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Evet, meşhur Sarp sınır kapısına geldik. Bütün olumsuzluklara rağmen neredeyiz? Gürcistan'dayız. Hadi bakalım. Çok ani ve spontane bir kararla nereye? E, Tiflis'e doğru ilerleyeceğiz. Hadi bakalım.